Herkese merhaba. Bugün Hançer'in Beyza'ya karşı açtığı savaşla ilgili gelişmeleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Beyza bir kez daha büyük bir çöküşle karşı karşıya kalacak. Ne yaparsa yapsın, Hançer'i bir türlü alt edemeyecek gibi görünüyor. Beyza bu sefer hamil durumu üzerinden Cihan'ı yanında tutmak için elinden geleni yapacak. Ancak işler beklenmedik bir gelişme ile değişecek. Yonca'nın yaptıracağı testlerin sonuçları beklenenden çok daha kötü çıkacak ve Beyza'nın durumu iyice zorlaşacak. Köşeye sıkışan Beyza her türlü stratejiyi kullanarak bu çıkmazdan kurtulmaya çalışacak. Öte yandan Cemil'in hançeri silmesiyle birlikte Hançeri'nin kötü günler yaşaması kesinleşmiş olacak. Cihan, Hançeri'ye olan desteğini asla esirgemeyecek ve ona her zaman yardımcı olacak. Beyza ise bu durumu kabullenmekte oldukça zorlanacak. Sinirden çılgına dönecek ve kontrolünü kaybedecek. Diğer taraftan Melih ve Sinem arasında yepyeni gelişmeler yaşanacak. İkilinin arasında neler olacağına dair çok önemli işaretler var. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürpriz gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın.